Doğru bir yerde, kurumda başlarsanız o zaman çocuğun enerjisi de düzeliyor. İşte yaptığı beceriler de düzeliyor. En basitinden yani şunu söyleyeyim, biz kendi başımıza havuza gittik. Yani hiçbir kurum olmadan bir kolejin havuzuna yazdırdık. Çocuk havuza giremiyor. Affedersiniz, istifra ediyor. Altını kirletiyor. Suya girmesiyle çıkması bir oluyor. Bir kulaç atamadık biz. Sonra Truva Otizm'e başladık. Şeyhimiz Hoca'yla çalışmalara başladık. Kendisi bana dedi ki, Halam dedi, biz dedi Kerem'le havuza gideceğiz dedi. Ben hiç unutmuyorum. Dedim ki sakın hocam dedim. Havuza gitmek yok dedim. Niye dedi? Dedim ki havuzda altını pisletiyor dedim. İşte dedim kusuyor dedim. Kalsın dedim, gitmesin dedim. Yo dedim. Biz dedi gideceğiz. Yüzmeyi öğrenecek Kerem. Şimdi gideceğiz dedi ama diyorum ki yok diyorum. Bir kere gidecek, iki kere gidecek. Kerem de bir vukuat yapacak. Havuz olmayacak. Yo, gittiler. Hiç de bir yani hiçbir vukuat yaşanmadı mı dersiniz? Yaşandı ama bana yansıtılmadı. Kendi içlerinde çözüldü. Ee, öğretmen bunu tolere etti. Ee, vazgeçmedi. Şu anda Kerem yüzüyor. Yani masa tenisi oynayamıyordu, topu tutamıyordu, işte atamıyordu. Şimdi çift toptan ralli yapıyor. Yani <laughs> yani neden bu? İşte onlar da vazgeçmedi, biz de vazgeçmedik. Yani e, belki de onlar bize deseydi ki hani tamam ya olmuyor, biz de salacaktık, bırakacaktık. Yani bu süreçte sizin çocuğunuzun bir şeyleri öğrenmesi çok güzel bir şey. Ama sizin de çocuğunuza bir şey öğretilirken yanınızda bir omuz görmeniz, bir destek, bir el görmeniz o daha da güzel.